Evet, herkese merhaba. Ben Göksu. Mod tanıtımı serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu modun ismi More Bows. Yani <laughs> nasıl diyeyim şimdi? O kadar çok İngilizcem yok ama. Neyse. <clears throat> Ve bunda bir sürü yay veriyor. Mesela bu. Evet. Mesela. Evet. Geri geldim. Şimdi bunun 2, 4, 6, 8 tane yayı var. İlkinden başlayalım. Iron Bow. Bu ne işe yararmış? Hatta evet. <laughs> Tek atıyor sanırım. Ya da başka bir şey, başka bir özelliği de var. Onu tam bilmiş değilim. Reinforced Kit Bow var. Ha dur. Bir dakika. Bunların yapılışlarını göstereyim. Şimdi bunu yapmak için 3 demire, bir tane normal yaya ve 3 tane de ipe gerekiyor. Tabi bunu ters yönden de deneyebilirsiniz. Şimdi Reinforced Bow var. Bunun yapılması da 2 tane taş, bir tane normal bow, bir tane stick, 3 tane de ip lazım. Tabi yine ters şekilde yapabilirsiniz. <clears throat> Bunun güzelliği 2 tane yok. 2 tane miydi bu? Nasıl bir şey bu ya? Neyse. Neredesin domuz? Herhalde bu da tek atıyor. <laughs> Bundandır. Ama bu gerçekten güzel. Şimdi bunun yapımına geçelim. 2 tane buz, bir tane kar, bir tane iron bow. Bunun yapımını göstermiştim. 3 tane de stick. Şu buzlar nasıl yapılır derseniz, nasıl yapılıyor lan buzlar? <laughs> Neyse.
Şimdi buna geçelim. Bunu böyle yere fırlattınız. Gördüğünüz gibi kar şeklinde bir şey çıktı. Evet, bu yerleri kar yapar bu şey. Hiçbir şey anlamadım bundan. <laughs> Amacını anlayamadım. Hatta şöyle bir yaratıklarda deneyeyim. Oo. Neyse. Bunlar hakkında fazla bilgim yok. Ama neyse. Iron Bow. Bir dakika, bir dakika. Bu Iron Bow'sa. Bu da Iron Bow. <laughs> Anlamadım hiçbir şey. Daha hızlı ateş ediyor sanırım. Evet. Evet, bunun özelliği böyle çok uzağa atıyor. Çok güzel bir en sevdiklerimden biri. Neyse. Bunu da geçtik. Bunun yapımını göstereyim. 3 tane altın, bir tane normal yay. 3 tane de neydi bu? İp. Kristal bow. Kristal bow. Şimdi bunu yaratık bir moblarda deneyeyim. Neredesin domuz? Heh. Bunun amacı neydi anlamadım. 2 tane diamond, bir tane demir, normal yay, 3 tane de ip gerekiyor. Bunda aynı şey var. Oo, çok az yay kaldı. Neyse. Ok pardon. Şimdi en sevdiklerime geliyoruz. Şuradaki okları da alayım. Hı. Evet. 3 tane en sevdiğim var. Ender Bow var. Hatta en son geçeyim. Legia Bow. Bu nasıl yapılır? Bir tane demir, iki tane Iron Bow. Bunun yapımını da göstermiştim. Burada hiçbir şey yok. 3 tane de ipe gerekiyor. İp gerekiyor. Şimdi bunun özelliği 2 tane ok atar.
Yalnız öyle bir şey buldum. 2 tane ok. Oha, 3 tane atıyor lan. 3 tane ok atarken <laughs> bir tane okunuz eksiliyor. Öyle güzel bir bug buldum. Bu ne lan? Bu boşta. Ha. Evet. Ve fazladan ha, olmuyor. Neyse. Şunun birini yiyeyim. Bunu da geçtik. Bunun yapımını göstermiş miydim? Evet. Şimdi geldik. Göstereyim şuraya koyayım. Ender Bow'a. Hatta şunu göstereyim. Bu iki tane nether taşı, iki tane blaze rod, bir tane altın ve bir tane de demir şey lazım. Yay. Bunun amacı hiç enchlemeden, yani enchlemeden dediğim hiç büyülemeden size ateşli ok atar. Gayet güzel. Sevdim bunu. Çok güzelsin. <laughs> Neyse. Bunu da geçtik. Şimdi Ender Bow'a gelelim. Gördüğünüz gibi en güzel olanlardan bu. En güzel olanlardan biri bu bana göre. Yani favori yayım bu. İki tane Ender Pearl, bir tane Ender gözü, bir tane altın yay. Altın diyorum ya. Demir yay. İki tane de altın. Altın. Şimdi bunun özelliği çok güzel bir şey. Buna ok attık. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. Da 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 dın. Süper bir yay bu. <laughs> Evet. Artık Creeper'lardan intikamınızı alabilirsiniz. Dın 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 dın. Hepsi, hiçbir ölmedi lan. Neyse. Evet. Böyle kısa kısa, hatta şöyle göstereyim. Gayet güzeldi bu. Ne yapıyorsun lan? Abo. <laughs> Neyse. Şimdi buna geçelim. Ya <laughs> gel buraya. Enderman nerede be ya? Bak.
Evet. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ay korktum. Mod tanıtımı serimiz umarım güzel olur. Hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Ve yanında yorum atın. Görüşürüz.